Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu kurduk.
Bir. Biz tren oyunumuzu, tren setimizi kurduk. Bütün ışıklarını, ağaçlarını hepsini taktık.
Evet.
Şimdi nasıl hareket edecek bakalım. Trenin yolu kapalı. Önce açman gerekiyor. Evet, trenimizin yolunu açtık. Ah, trenimiz çıktı.
Ama anne bir şey çıksın, bir şey olmaz.
Tamam. Şimdi sürelim. Evet. Sür. <laughs> Bütün vagonlar ayrı ayrı gidiyordu. <laughs> Evet. Yoldan çıkarma.
Kırmızı yan.
Kırmızı yandı, dur. Evet. Yeşil yandı, geç. Ağaçlara çarpacaksın Elif. Hah, atladı geçti. Evet, vagonlar da geliyor. İstersen treni ben süreyim.
Ha ha.
Vagonu da sen sür. Tren gidiyor.
Aa, kırmızı yandı.
Yolu kapatmamız gerek. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Tren gidiyor. Dur. Yol kapalı, ne yapacağız Elif?
Ben de
Yol kapalı. Bütün vagonlar da arkasından geliyor. Bütün vagonlar arkasından geldi.
ben sürdüm.
Tamam. Sür. Yoldan çıkmışsın ama. Evet. Bütün vagonlar arkasından geliyor. Geldi. Şimdi yol kapalı, ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor?
Açmamız gerek.
Yolu aç o zaman. Yolu Elif açtı ve bütün vagonlar arkasından geliyor. Bir tane tren, iki tane de vagonu var. Vagonlarda da çocuklar var.
An anne sen, sen bunu sürsene.
Efendim? Tamam, ben treni süreyim, sen de çocuklu vagonları sür o zaman. Çuf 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 çuf. Çabuk bana yetiş. Çabuk bana yetiş. Tren gidiyor, çabuk yetiş. Çuf çuf çuf. Yardım ister misiniz? Evet. Sürebilirsin. Çuf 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 çuf. Tünelden geçiyoruz.
Tamam.
Tünelden geçtik. Yol yine kapalı. Ne yapmamız gerek?
Aman.
Aman, yıkıldı. Yol kapalı, ne yapacağız? Çabuk yardım et bize. Yol kapalı. Ne yapmamız gerekiyor? Yardım edin. Elif Hanım, Elif Hanım yardım edin.
Yardım ediyorum.
Yol, yol kapalı, geçemiyoruz. Geçemiyoruz, yardım edin. Oo, Elif Hanım nasıl da kurtardınız bütün trenleri.
Anne sen bunu sür.
Tamam, bunu ben süreyim.
Bip, yol kapalı.
Çuf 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 çuf. Nasıl kurtulacaksın şimdi, sen nasıl geçeceksin? <gasps> Wow, ne kadar da hızlı geçtin. E, yol yine kapandı. Peki bu nasıl geçecek? Eee, koptu. <laughs> Evet. Tak bakalım. Yollarımız bozmak yok. Beni takip edin. Çabuk gelin çabuk. Ben gidiyorum.
Ben burada bekleyeyim sizi.
Tamam, biz seni yakalarız. Seni bekliyorum. Çabuk gel. Çuf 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 çuf.
Kırmızı yandı.
Trenler. Trenler nasıl ses çıkartıyor Elif? Çuf çuf.
Çuf çuf çuf.
Evet. Çuf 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 çuf. Yol kapalı. Ne yapacağız şimdi? Oy.
Aa.
<laughs> Yine yıkıldı. Oy.
Hop.
<laughs>
Ağaçlarımız.
Ağaçlarımız gitti. Tak bakalım. Taktın mı? Evet. Raydan çıkmış o. Nasıl gidecek şimdi? Yardım et ona. Heh, oldu galiba. Sür sür sür.
Ay.
Sür sür sür.
Hop.
<laughs> Yine düştü ya.
Ay.
Ay seni kurtarıyorum.
Bip.
Bir öteki tren kaldı. Ne yapacağız?
Onu çıkarmadım.
Evet, onu da çabuk yetişsin, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Evet.
Onlar tam orada kalmış.
Evet, orada bekliyorlar. Arkadaşları gelmeden gitmiyorlarmış. Geldi mi? Gidebilir miyiz artık? Sürüyorum. Yol açılmış.
Hayır. Yol çıktı.
Yol çıktı, eyvah. Artık gidemeyeceğiz. Gidebilir miyiz Elif Hanım?
Ee, burası yasak.
Ne yapacağız? Yasak mı? Para mı vermek gerekiyor yoksa? Kaç para? Buyurun bir lira. Yol açabilir misiniz? Evet. Çuf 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 çuf.
Ama bunları yasak.
<gasps> Neden bunlara yasak? Bunlar da mı para vermesi gerekiyor yoksa? Kaç para?
Bir.
Buyurun bir lira. Çuf çuf çuf.
Ama bu bir sürü para.
Tamam, üstü kalsın. Tamam, açın yolu.
Çuf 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 çuf.
Buna yasak.
<gasps> Neden? Bütün arkadaşlarım gitti. Ben de gitmek istiyorum. Nasıl gideceğim şimdi?
Para ver.
Kaç para?
Bir, bir sürü, bir sürü.
Buyurun bir lira. Bir sürü para. Aa, bir sürü para daha. Buyurun yolu açın.
Başka yapma.
Tamam, yolu açın lütfen. Çuf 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 çuf. Yol yine kapandı, eyvah. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Arkadaşlar orada kaldı. Onu da getirmelisin bence. Bunu ben ittireyim.
Hop.
Ops, yakaladım bir sefer. <laughs> Arkadaşları da gelsin. Çuf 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 çuf.
Şaban.
Söyle.
Çuf çuf çuf.
Çuf çuf demeden gitmez trenler.
Çuf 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 çuf.
Çuf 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 çuf.
Olamaz.
Yol kapalı. Ne yapacağız? İnanmıyorum.
Bunları yasak.
Neden? Nasıl gidecek peki bu trenler?
Ama para vermen gerekir.
Kaç para? Kaç para?
Paran kalmadı.
Neden? Benim çok param var. Yolu açarsanız eğer size çok para veririm. Buyurun, size çok para. Açınız. Çuf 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 çuf. <gasps> Yo, hemen kapandı. Bir sürü de para vermiştik. Şimdi arkadaşlarım nasıl gelecek peki? Gelemiyorlar. Yol kapalı, nasıl yapacağız? Yardım eder misiniz? Ay, arkadaşım kapıyı kırdı geçti. Şimdi öteki arkadaşım nasıl gelecek? Arkadaşım paran var mı derken kapıyı kırdı geçti o da. <laughs> Evet, ama arkadaşlarım da geldi.
<laughs> Bunu da kapattım. Ay su, su yıkıyor.
Hepimiz geçtik. Su mu akıyor? Hey, vagonları yıkıyor birisi. Ben de yıkanmak istiyorum. Çuf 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 çuf. Hey, beni de yıkayın. Yıka yıka yıka. Yıkadın mı?
Bu yıkandı. Bu da yıkandı.
Sıra. Evet. Öteki de yıkansın. Hmm, hepsi tertemiz oldu. Artık herkes yoluna devam edebilir. Çuf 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 çuf.
Ay, uyuyorsun.
Oy, yoldan çıktı bu. Çuf çuf çuf.
Şimdi ben burada bekliyorum.
Tamam, biz gidiyoruz. Çuf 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 çuf.
Sonra gelir.
Trenler nasıl ses çıkartıyordu?
Çuf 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 diye.
Çuf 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 çuf.
Çuf çuf.
Hey, yol açık, ben hemen gidiyorum.
Ha, gitme.
<laughs> Tüh ya, tam geçiyordum, yol yine kapandı. Şimdi ne yapacağım ben? Ne yapmak gerek?
Arkadaşları.
Arkadaşı da gelsin. Minik arkadaşı yolda kalmış.
Hadi.
Yola girmedi o. Evet, şimdi oldu. Çuf çuf çuf. Nasıl ses çıkartıyor?
Çuf çuf çuf.
Çuf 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 çuf.
Çuf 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 çuf.
Evet, arkadaşlarının yanına geldi. Tamam. Peki yol kapalı, nasıl geçeceğiz?
Para vermen gerek.
Kaç para? Al sana bir sürü para. Aç yolumu çabuk. Arkadaşlar çabuk beni takip edin. Hepimiz geçelim. <laughs> Hepimiz geçmeliyiz. Tüh ya. Kapı yine kapandı ya. Arkadaşlarımın geçmesi için ne yapmak gerek? <gasps> Çok sinirlendi ve çok hızlı geçti. Peki bu arkadaşım ne yapacak? Ha? Oo, bu da çok sinirlendi. Bu da geçti. Evet, bütün arkadaşlarımız tünelden.
Yıkanıyorlar.
Bütün arkadaşlarımız tünelden geçtiğine göre istedikleri yere geldiler.
Ne?
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.